Güzel kız dinle şimdi, hayatımı mahvettin. Kader dedim buna da, görmemezlikten geldim. Acılar başucumda, hayatım zehir olmuş. Gençliğim bak bugün de sayende yalan olmuş. Talan yalan hayaller bugün yine kaybolmuş. Yazan bu kalemin bak bugün de dert olmuş. Bugün bir umudum vardı, göz önümden kayboldu. Acılar bırakmıyor, kalbimi mesken tutmuş. Güzel kız dinle şimdi, hayatımı mahvettin. Kader dedim buna da, görmemezlikten geldin. Acılar başucumda, hayatım zehir olmuş. Gençliğim bak bugün de sayende yalan olmuş. Talan yalan hayaller bugün yine kaybolmuş. Yazan bu kalemin bak bugün de dert olmuş. Bugün bir umudum vardı, göz önümden kayboldu. Acılar bırakmıyor, kalbimi mesken tutmuş. Sen benle dur da bir dinle, mutluluk denen benden uzakta. Acılar meskenim olmuş bana, dayanamıyorum sıkacağım kafama. Gidesim var bu diyardan anne, bahsetme benden kimselere. Soran olursa dersiniz öldü, hayallerini toprağa gömdü. Bugün de büktüm boynumu kadere, sus artık konuşma öyle. Nefretimsin bak unutma bence, git artık ama dönme geriye. Deliler gibi sevdim lan ben seni, anlamadın değil mi sen bu derdi? Hadi anlatın lan durmayın öyle, söyleyin bana ben kimim ki? Dayanma dur artık, dönme sakın artık. Nefesim kalmadı, dön demekten bıktım artık. Gecelerce ağladım, gözlerimden yaş aktı. Bugün son sözüm yarim, akıl fikir kalmadı. Yalancı sözlerin kime ne anlatır? Dünya alem bildi ulan bir olmamız yalandı. İçin dışın bir yalandı, bunu sakın unutma. Sersefil kalbimle kanmıştım ben sevdana. Belki bu adaletin hükmü şerefsizlerin elinde. Gelmeyeceğini bile bile bekledim ben her gece. Sevmediğini bile bile sevdim seni kahpe. Bu sözleri okurken gözlerimden yaşlar düştü yine. Ben yine buradayım baba. Tüm dostlarıma ve tüm bacılarıma selamlar. Gerçekleri yazdım yine, kimse alınmasın. Yine elimde sigaram içiyorum. Ha, içmenin ayıbı yoktur. İçiyorsan kendin için içiyorsun demektir baba.